Kadın Kadına programının bu haftaki konuğu TED Sakarya Koleji Müdürü Yelda Özel. Sizlerle birlikte kendisini tanıyalım. Evet Yelda Hanım, öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanımak isteriz.
Ee, Yelda Özel ben, TED Sakarya Koleji e, kurucu müdürüyüm. Ee, ne kadar geriye gitmeliyim bilmiyorum ama Ortaokulu Amerika'da New York'ta okudum. Daha sonra e, Ankara Atatürk Anadolu Lisesi, onun ardından da Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi İngiliz Dili ve Edebiyatı'nı bitirdim. Aslen Orduluyum.
Peki Ankara'dan geldiniz değil mi?
Evet.
Peki e, hayal ettiğiniz Sakarya ile içinde yaşadığınız Sakarya arasında fark var mı? Yani Sakarya hakkında bir bilginiz var mıydı?
Ee, aslında yoktu. Ee, Ankara ile Sakarya arasında iki yüz yetmiş iki yüz seksen kilometre yol farkı olmasına rağmen Ankaralı Sakarya'ya çok uzak. Sakarya hakkında çok fazla şey bilmiyor. Ee, bir de şöyle düşünüyorum. Aslında Sakarya hakkında daha önceden bir bilgi sahibi olmanız e, çok olası değil. Çünkü e, Sakarya böyle bir ön bir bilgiyle gelinecek bir yer değil. Sakarya'da yaşamak lazım. Ee, Sakarya mutfağından yemek yemek lazım. Sakaryalı'yla e, konuşmak lazım. E, Sakarya sokaklarını dolaşmak lazım. Ancak ondan sonra Sakarya'yla ilgili bir kanı oluşturabilirsiniz. E, benim şahsen iyi ki Sakarya'ya geldim demek için çok fazla nedenim var. Çok seviyorum Sakarya'yı.
Peki bu e, Ankara'dan gelme süreciniz nasıl oldu?
E, ben aslında e, TED Ankara Koleji'nde idareciydim. E, ikinci döneme başladık. E, E, ve bir gün e, genel merkezden bir telefon aldım. Dediler ki biz e, genel merkez olarak Sakarya'da bir okul açacağız ve e, oranın da kurucu müdürü olarak e, senin görev almanı istiyoruz dediler. Benim de bu onurlu görevi kabul etmekten başka bir çarem yoktu. Çok seve seve görevi kabul ettim. E, bir Nisan iki bin on dokuz tarihinde Sakarya'ya geldim.
E, peki bu öğretmenlik mesleğini siz nasıl seçtiniz?
Ee, Aslında öğretmenlik mesleğini seçmek diye bir şey yoktu benim için.
Hmm.
Çünkü ben bir aile geleneğini devam ettirdim. Benim annem İngilizce öğretmeni, ablam İngilizce öğretmeni, kuzenlerim İngilizce öğretmeni, yeğenim İngilizce öğretmeni.
Hmm.
Dolayısıyla benim için bu bir seçim değil ama bir geleneği devam ettirmekti. Çok da keyifle yapıyorum. İyi ki İngilizce öğretmeni olmuşum. Bu benim için çok özel bir meslek hakikaten. Çok severek yaptığım bir meslek.
Peki kaç yıllık öğretmenlik yaptınız?
Of çok. Ee, üniversitede aslında şöyle, üniversitede çalışmaya başladım. Ee, Önce Sağlık Bakanlığı'nda çalıştım. Dış İlişkiler ve Protokol Daire Başkanlığı'nda çalıştım. Ardından Başbakanlık ve Kadından Sorumlu Devlet Bakanlığı'nda yine Dış İlişkiler ve Protokol'de görev yaptım. Onun sonrasında e, öğretmenliğe başladım. Üniversiteden sonra öğretmenlik mesleğine başladım. bin dokuz yüz doksan dört yılında oğlum doğduktan sonra e, bir süre ara verdim. Çünkü oğlumla vakit geçirmek istediğimi e, karar verdim. E, sonrasında e, birkaç sene evde oturduktan sonra e, öğretmenliğe geri döndüm. Bir özel okulda öğretmenliğe geri başladım. E, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında idareci olarak devam ettim o an bulunduğum okulda. O günden beri de e, hem idarecilik yapıyorum e, hem idarecilik yapmıyorum. E, o günden beri de idareci olarak görev yapıyorum.
Peki müdürlükte sizi zorlayan bir süreç oldu mu? Yaşadınız mı böyle bir şey?
Ee, elbette ben aslında tabii ki e, kariyerimde, meslek hayatımda beni zorlayan zor günlerim, engellerle elbette ki karşılaştım. Ama ben e, zorlukların ve e, engellerin insanı geliştirdiğini düşünen e, bir yapım var benim. Bu engeller olmasaydı, bu zorluklarla karşılaşmasaydım bugün bu noktada olmazdım. E, müdürlük, daha doğrusu e, eğitim yöneticiliği aslında e, diğer sektörlerden bir farkı var, bir ayrımı var. Çünkü biz e, gelecekle, işimizi yaparken gelecekle çalışıyoruz, gelecek nesillerle çalışıyoruz, geleceği yönlendiriyoruz. Dolayısıyla e, çok bu anlamda çok kritik bir meslek. E, velilerin, e, öğrencilerin ve onları yetiştiren öğretmenlerin e, mutlu ve kendilerini güvende hissettikleri bir ortamda olmalarını sağlamak e, çok önemli. E, Zor demeyelim ama e, çocuklarla çalıştığımız için ve odağında çocuklar olduğu için dikkat ve özen gösteren e, bir meslek diyebilirim.
Ee, müdürlükte hani kadın olarak bir zorluğu var mı sizde?
Ee, Şöyle, kadın olarak müdürlükte şimdi biz tabii öğretmenlik ve eğitim kadınların e, daha fazla görev aldığı bir meslek alanı. Böyle bir meslek alanında çalışıyor olmaktan dolayı da ayrıca çok mutluyum. E, fakat tabii sadece öğretmenlikte değil ya da eğitim sektöründe değil ama tüm diğer sektörlerde kadınların yönetici olarak bulunmalarının e, ya da az rastlamamızın şöyle bir nedeni olduğunu düşünüyorum. Çünkü kadınlar yönetici görevi aldıklarında ailelerine ve evlerine biraz daha az vakit ayıracaklarını düşünüyorlar. Bu nedenle de e, daha az talepte bulunuyorlar diye düşünüyorum. Oysa ki e, planlı çalışmayla, düzenli bir çalışmayla e, üstesinden gelebileceklerine inanıyorum. E, evet. <laughs>
Ee, peki kariyerinizde varmak istediğiniz bir yer var mı veya neresi var?
Ee, kariyerimde kişisel olarak değil belki ama çocuklarım açısından ve kurum açısından elbette ki belirlediğim bazı hedeflerim var. Ben şu anda kişisel olarak baktığınızda ilkelerini benimsediğim ve sıkı sıkıya bağlı olduğum bir e, Cumhuriyet Kurumu'nda, e, Cumhuriyet Kurumu'nun Sakarya'da yaktığı e, meşalede etkin bir rol oynuyorum. Bu çok kutsal bir görev benim için. Ee, belki de meslek hayatımın en onurlu görevini yerine getiriyorum. TED Sakarya Koleji'nde eğitim öğretim hayatına başlayan çocuklarım için elbette ki belirlediğim hedeflerim var. O da sadece Sakarya'nın değil ama tüm Türkiye'de onları karar merciinde ve etkin rollerde görev aldığına şahit olmak benim en büyük hedefim.
Peki anne, öğretmen, yönetici Yelda Özel'in bir günü nasıl geçiyor?
<laughs> Ee, oğlum artık yetişkin birisi. Dolayısıyla e, ve Ankara'da yaşıyor. E, hukukçu benim oğlum. Onunla sadece böyle günde birkaç defa e, telefonda görüşebiliyoruz. Bazen o hafta sonları ziyarete geliyor beni. Ben mümkün olduğunca gitmeye gayret ediyorum. Ee, onun dışında sabah çok erken saatlerde okulda olmayı seviyorum. Çünkü çocukları karşılamayı çok seviyorum. Ee, onları servisten indiğinde ilk karşılayan ben olmak istiyorum. Ee, akşam saat beş buçuk altıya kadar da okulda oluyorum genellikle ve mümkün olduğunca da onları yolcu etmeye gayret ediyorum servislere binerken. Ee, sonra eve gidiyorum. Evde vakit geçirmeyi çok severim. Mutfak e, benim için çok önemli. Yemek yapmayı çok seviyorum. Ee, işte eve gidiyorum, kitap okuyorum, yürüyüşümü yapıyorum. Erken yatıyorum çünkü ertesi güne zinde kalkmam lazım. Ee, hele şu pandemi günlerinde e, bunlar bana çok büyük haz veriyor. Evde olmak e, bana çok büyük haz veriyor.
Dominant bir karakter misiniz? Hani olmazsa olmazınız nedir? <laughs>
Bunu aslında galiba bana değil ama çalışma arkadaşlarıma sormak lazım. E, dominant, eğer dominant bir karaktersem, dominant bir karakter olarak nitelendiriliyorsa eğer ben, bu öyle zannediyorum ki öğretmenlik mesleğinin biraz da fıtratında olan bir durum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü biz hep e, komut veren, hep yönlendiren, hep dikte eden, hep sufle veren bir e, meslek grubundayız. Eğer dominant bir karakter olduğum e, gibi bir izlenim varsa emin olun bu otuz yıllık e, öğretmenlik mesleğinin bende bıraktığı bir izdir.
Ee, Yelda Özel ne dinler? Ne yemeği sever?
Yani Türkçe pop dinliyorum. Müzik dinlemeyi de çok severim.
Hı hı.
Türkçe müzikler dinliyorum. Ee, onun dışında e, beyaz rengi çok seviyorum.
Ee, onun dışında başka ne sormuştum?
E, en sevdiğiniz yemek?
En sevdiğim yemek.
Evet.
Keşke yemek seçseydim ama hiç yemek seçmiyorum. Bütün, çünkü dediğim gibi mutfağı çok seviyorum. Bu nedenle de Sakarya'da bunun için çok tehlikeli bir bölge. Ee, Güneydoğu mutfağını çok seviyorum. Karadeniz mutfağını çok seviyorum. Ee, Orduluyum dediğim gibi. İşte o kara lahana çorbası ve mısır ekmeği benim en sevdiğim yemeklerim arasında yer alıyor.
Moda, yükselen trendler gibi hayatınızdaki kavramlar neler?
Modayı ve yükselen trendleri, teknolojiyi elbette ki takip ediyorum. Çünkü biz gençlerle çalışıyoruz. Biz hep yeni ve dinamik kalmak durumundayız. Eskiyle yol alamayız. Eskiyle yeni nesillere örnek olamayız. Bu nedenle moda ya da işte trendler, yeni teknoloji bizim olmazsa olmazları. Mümkün olduğunca onları takip etmeye gayret ediyorum. Evet. <laughs>
Peki oğlunuz öğretmen bir anne olarak onun üzerinde etkileriniz nasıl, neler oldu?
Ee, Yani aslında şöyle zor bir süreçti. Ee, öğretmen, bir öğretmen çocuğu olmanın ne kadar zor bir şey olduğunu ben çok iyi biliyorum. Çünkü dediğim gibi annem öğretmen, hatta babam da tarih öğretmeniydi. Ee, dolayısıyla bunun zor bir şey olduğunu biliyorum ama oğluma bunu mümkün olduğunca yaşatmamaya gayret ettim. Çalıştığım okullarda hiç olmadı Ali. Ee, aynı okulda bulunmamaya özen gösterdim Ali ile. Çünkü dediğim gibi bunun zor bir e, süreç olduğunu biliyorum. Ee, öğretmen olmam yetmiyormuş gibi bir de bir gün karşısında bir e, idareci olarak çıktım. Ee, Ali o zaman işte ufakken e, öyle bir şey söylemişti bana. Dedi ki anne dedi öğretmendin bir de şimdi müdür yardımcısı oldun dedi. Ee, tabii ki çok zor bir şeydir öğretmen çocuğu olmak. Çok büyük beklentiler olur. Kurallara en uyan öğrencinin siz olmanız gerekir. Ee, hiç hata yapmamanız gerekir. Ben bunu çok iyi bilen bir öğretmenim. Oğluma da bunu mümkün olduğunca yaşatmamaya gayret ettim. Aynı okullarda hiç olmadık Ali ile.
Peki e, oğlunuz Ankara'da, siz Sakarya'dasınız.
Evet, evet.
Bu zor olmuyor mu?
Ee, Allah'tan dediğim gibi Sakarya çok yakın, iki yüz yetmiş kilometre. Biz Ankaralılar için iki yüz yetmiş kilometre hiçbir şey değil. Ee, Ali'nin bazen işte İstanbul'da duruşmaları olduğunda e, akşam geliyor, gece e, birlikte kalıyoruz. Ertesi gün hemen İstanbul'a gidip oradan işte duruşmadan sonra Ankara'ya geri dönüyor. Dolayısıyla çok az bir mesafe. E, bir de artık yetişkin, yirmi yedi yaşında, e, kendi mesleği var, kendi hayatı var. E, o nedenle e, bizim için o anlamda çok büyük bir zorluk olmadı. E, Özlem tabii ki var. Bazı anlarda onun yanında olma ihtiyacını hissettiğim anlar oluyor. E, fakat dediğim gibi o kadar güzel bir yerdeyim ki ben. E, o kadar e, cana yakın, o kadar e, güzel insanların olduğu bir şehirdeyim ki ve dediğim gibi Karadeniz'de olduğum için de kendimi o kadar evimde hissettiğim bir şehirdeyim ki e, o özlem inanın bana e, bu, bu e, şehir nedeniyle etkisini biraz daha azaltıyor. Yaşadığım şehir nedeniyle etkisini biraz daha azaltıyor.
Peki bu öğretmenlik size aileden gelen bir şeydi.
Evet, evet.
Oğlunuz hani avukat ama o da öğretmenlik tercih etmek istemedi mi?
Ee, o Ali çocukluğundan beri benim herhangi bir şekilde bir yönlendirmem olmadı. Ama o çocukluğundan beri hep e, böyle bir avukatlık, bir hukukçu olmayı hep istedi. Hiç yönlendirmem olmadı. E, ve de keyifle yapıyor. Bir de o kadar çok öğretmen var ki ailede artık herhalde bir öğretmen daha kaldıramazdı <laughs> aile. O nedenle iyi oldu Ali'nin hukukçu olduğu.
Ee, biliyorum ki herkes size bahsetmiştir. Bu e, pandemide öğrencilerle uzaktan eğitim derken bu okuldan sizi nasıl etkiledi?
Ah, evet, bu e, kabul edelim ki hiçbirimizin yeterince hazırlanamadığı bir süreçti. Bir gece yattık, her şey normaldi. Sabah bir kalktık, pandemi diye bir şeyle karşılaştık. Pandemi sadece eğitimi değil ama bütün alanları etkiledi. Eğitime etkisi çok daha farklı oldu. Eğitime olan etkisi, olumsuz etkisi kısa vadede görülecek bir şey değil, uzun vadede görülecek bir şey olumsuz etkileri. Ee, tabii ki e, biz bu vakte kadar çok uzun yıllardır e, böyle bir günün geleceğini biliyorduk. Yani teknolojiye çok daha bağımlı olacağımızı biliyorduk. Teknolojik altyapımızı geliştirmeye gayret ediyorduk tüm eğitim kurumlarında olduğu gibi. Ama bunun bu kadar kısa bir süre içerisinde olacağını biz de tahmin etmiyorduk. Ee, özellikle küçük yaş gruplarında e, bu uzaktan eğitim sürecinin etkisi çok büyük oldu. Biz buna uzaktan eğitim değil, uzaktan öğretim diyoruz. Çünkü eğitim dediğimizde işin içerisine biraz da sosyallik de giriyor. Bu nedenle biz buna uzaktan öğretim diyoruz. Ee, uzaktan öğretimde sadece akademik olarak çocuklara verebildiklerimizi veriyoruz. Ee, bu nedenle bazı kayıplar, akademik kayıpları gidermemiz çok kolay olabiliyor. Bunu telafi edebiliriz ama bizim telafi edemeyeceğimiz şeyler çocukların üzerinde bu pandeminin e, yarattığı e, olumsuz etkiler olacak. Bazı travmalar söz konusu. Bunların etkisini en aza e, indirmek için elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz. E, mümkün olduğunca uzaktan öğretim e, sistemlerinin içerisinde, programların içerisine e, sosyal aktiviteleri de ekliyoruz. Çocuklar bu dönemde birbirlerinden çok uzaklaştılar. Ekrandan birbirleriyle görüşüyorlar. Bu da onlarda Söylediğim gibi ileriye dönük daha büyük travmalara yol açmasından endişe ediyoruz. Ee, uzaktan eğitimde tabii roller de çok değişti. Ee, anneler öğretmen, öğretmenler anne oldu. Bu e, elbette ki bizim çok istediğimiz bir durum değil. Çünkü anneler, babalar, bizim telafi edemeyeceğimiz tek şey anneler ve babaların çocuklarına olan ilgisi ve alakası. Bunu telafi edemeyiz ama geri kalan e, akademik eksiklerin hepsini biz telafi ederiz. Şimdiye kadar hep bunu savunduk ama öyle bir süreç geldi ki e, anneler öğretmen oldu, öğretmenler anne oldu. Okulla ev yer değiştirdi. E, pandemi aslında anne babalara da çok şey öğretti. Çocuklara ve bizlere olduğu kadar anne babalara da çok şey öğretti. Bir kere çocuklarımızı tanıdık. Çocuklarımızla çok fazla vakit geçiremiyorduk ama şimdi evde olduğumuz süre içerisinde çocuklarımızla çok fazla vakit geçirmeye başladık. Eskiden çocuklarla vakit geçirmeyi kabul edelim. Böyle işte A V M'lerde, alışveriş merkezlerinde işte bir yemek yemek ya da onları işte bir oyun salonuna götürmek olarak değerlendiriyorduk. Ama öyle değil. Şimdi görüyorum ve çok da mutluyum bu durumdan. Anne babalar çocuklarıyla çok nitelikli vakit geçirmeye başladılar. Bunlar pandeminin bize olumlu etkileri. E, olumsuz etkileri için de e, hep birlikte öğretmenlerimizle, velilerimizin desteğiyle e, bu süreci e, en kolaylıkla ve en hasarsız bir şekilde atlatacağımıza inanıyorum.
Peki öğrencilerinize verdiğiniz bir tavsiye var mı bu süreç içerisinde?
E, ben e, yaşanan zorlukların, e, daha doğrusu beynin kriz anlarında, beynin en çok kriz anlarında geliştiğine inanıyorum. E, bu durumda bir kriz olarak düşünürsek, beynin gelişmesi için çok büyük bir fırsat aslında. Bu fırsatı değerlendirmeleri gerektiğini düşünüyorum. Ee, yapabilecekleri çok şey var. Şu anda online olan bir sürü kurs var. Daha önceden vakitsizlik nedeniyle katılamadıkları birçok etkinlik var internette. Bunlara katılabilirler. Kendilerini geliştirebilirler. İnternetten bir dil daha öğrenebilirler. Ee, hobiler edinebilirler. Ee, yapamadıkları şeyler için bir fırsat var önlerinde çocukların. Ee, öğrencilerimle karşılaştığım zaman da onlara söylüyorum. Bu e, derneğimizin genel müdürü Sevinç Atabay bu döneme kuluçka dönemi diyor. E, aslında e, edinebildiğimiz, alabildiğimiz her türlü donanımı e, alıp daha sonra e, pandemi bittiğinde sergileyebileceğimiz, rahatlıkla sergileyebileceğimiz bir dönem. E, o nedenle çok iyi değerlendirmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Biraz da ailenizden bahsedelim. Ee, anneniz İngilizce öğretmeniydi değil mi?
Evet, evet.
O şu anda peki neler yapıyor?
Ee, annem aslında e, Kars ilinin ilk İngilizce öğretmeni. Hatta böyle gazete küpürü de var, işte ilimizin ilk İngilizce öğretmeni şehrimize geldi diye onu böyle saklarım ben. Ee, Gazi e, Üniversitesi mezunu. Ee, Gündemi çok yakından takip eder. Böyle mutlaka her gün telefonda konuşuruz. Okulda neler yaptı merak eder. İşte Instagram'dan beni takip eder, yorum yapar. İşte pandemiyle ilgili neler yapıyoruz onları bilmek ister. Hiç yaşama sevincinden hiçbir şey kaybetmedi annem. Buradan ona sevgilerimi gönderiyorum anneme. O bir özel bir kadındır. Gerçekten benim bu mesleği, İngilizce öğretmenliğini severek yapmama vesile oldu annem. Kendimi evinde hissetmemin altında Ordulu oluşum da yatıyor. Bizim çocukluğumuz, her ne kadar Ankara'da büyümüş de olsam, çocukluğum hep Ordu'da geçti. Şubat tatillerinde, yaz tatillerinde mümkün olduğunca Ordu'ya gitmeye gayret ettik. İşte amcam e, vesaire, e, dayılarım halen Ordu'dalar. E, Dolayısıyla tabii Sakarya e, da ve ben Gürcü olduğumu söyleyeyim mi bu arada? <laughs> Peki, ben aslında Gürcüyüm. E, dolayısıyla tabii Sakarya'da da çok fazla Gürcü var. Bir de Sakarya'yı bu kadar çok seviyor olmamın altında yatan neden de kendimi çok evimde hissetmem. E, öyle işte. Çok da güzel bir programdı. <laughs>
<laughs> Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, çok teşekkür ediyorum okulumuza konuk olduğunuz için, beni konuk ettiğiniz için programınıza çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Çok onur duydum. Ee, öyle.
<laughs> Bu kadar.
<laughs>
Peki e, Yelda Hanım'a çok teşekkür ederiz. E, bir dahaki programda görüşmek üzere.